Evet arkadaşlar, başlıktan da gördüğünüz gibi bugün sizlerle Süperler Ligi Dünya Yıldızları kart açılımı yapacağız kardeşimle. Evet, bunlardan geçen açtık zaten. Geçenki ama kafayı yedik be. Bunun part ikisi bu. Her neyse, çok uzatmadan videomuza geçelim mi Öykü? Geçelim mi?
Hı.
Geçelim mi? Geçelim de.
Ticaret.
Hadi gel. Evet arkadaşlar, şimdi videoya geçtik. Evet arkadaşlar, Öykü kardeşim, evet kardeşim de bunu açacak.
Ne?
Al kardeşim, aç.
Aç.
Nereden açılıyor buradan? Aa, kartlar değişmiş arkadaşlar. Kartlar değişmiş arkadaşlar.
Adı. Umut.
Desle Zidane çıktı arkadaşlar biz.
Umut. Umut.
Evet arkadaşlar, kardeşim de bunları çıkarmış. Luis Suarez ve Virgil van Dijk. Koyalım açtıklarımıza. Bir tane daha açtı o arada.
Bu ne?
Aynısı çıktı Öykü. Evet ve Modric. Arkasında Theo Hernandez. Çık aç. Evet, biz de açıyoruz gördüğünüz gibi. Tekrar aynısı. Çıldırtma beni bak. Kardeşim açabilse.
Sadece.
Kim çıkmış? Evet, yine aynısı. Paranıza yazık, bunu almayın.
Ne ne? Konuşu açacağız. Buna konuşması çıkıyor.
Evet, Conor Messi çıkıyor. Eee sanırım evet diyoruz. Tırnağım kanadı yalnız arkadaşlar. Yedim biraz. Bu arada yorumlara gelin. Sizin tırnak yeme alışkanlığınız var mı? Luis Figo. Michael. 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 Oyarzabal. Direkt çıktı la. Jamal Musiala çıktı. Aç hadi aç. Açtın mı? Musiala var arkadaşlar. Direkt açarken bakın şöyle oldu.
Masma.
Arkasında Di Maria, Musiala ve Angel Di Maria.
Musa. Musa.
Acılar bunu
Öykü, Öykü otur aç, otur aç.
dedim.
Burada, burada, buradan açacaksın. Buraya göstereceğim. Kim çıktı? Dur Öykü, kimin çıktığını göstereyim. Evet. Zidane arkasında da namı değer Dest, dost. Biz çoğunu açtık arkadaşlar. Bitti bitecek. yirmi tane vardı bu arada.
Oğlum, Umut.
Lava! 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 Elmas kart bir de! Leva! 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 Nunes! Nunes dört yıldız. Yok artık Leva. Öykü dur. Yırtma yırtma yırtma. Koy buraya.
Dedik. Dedik.
Hadi aç.
Dedik benim insan ben.
Aç hadi aç. Tamam. Aç kardeşim. Yırtma onları, yırtma. Videonun sonunda yatacağız arkadaşlarla, anladın mı?
Ben ben de bunu diyeyim.
Videonun sonunda arkadaşlarımızla yırtacağız. Arkadaş ne ya? Takipçilerimizle. Özür dilerim arkadaş dediğim için.
Umut, Umut, bu ne?
Messi hadi aç.
Bu ne?
Rivaldo. Arnaut Danjuma.
Ben, bana bakayım, ben de bakayım. Ben de bakayım, ben de.
Bak bu.
Bu ne, bu ne?
Danjuma. Hadi aç kardeşim aç. Aç hadi. Hızlı hızlı koparacağız.
Acılar.
Buraya göster. Buraya göster.
Acılar, bunun, acılar, bunun acılar bana mesaj çıkıyor.
Dedik arkadaşlar, anlamayanlar için telaffuz ediyorum. Arkadaşlar,
Ben bu bir yerde seçiyorum.
arkadaşlar bunlardan Messi çıkıyor. Korner Messi. Korner Messi diyor. Ee, ikinci dediği kelimede bunlardan Messi çıkıyor.
Dur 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 bekle.
Kim çıktı?
Konu meyvesi, konu işi çıktı var sen.
Rivaldo tekrardan. Koy onları oraya. Açalım hadi. Gel açtığını göster hadi gel. Gel sana getireyim buraya. Aç hadi koy. Getir buraya. Aç hadi aç.
Aç.
Buradan açıyorum buradan. Dur bakayım nereden açıyorum. Nereden açıyorum lan bunu?
Dur.
Buradan buradan.
Bu, dur.
Ayrıca çatamıyorum aslında arkadaşlar.
Burada burası. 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 Aç hadi çıkar. Çıkarıyor. Kim geliyor? İlk Pele. Pele. Yemin billahi Pele. Ver çabuk.
Acıdaş, acıdaş, acıdaş diyor.
Ver gösterelim.
Acıdaş, bir tane.
Pele çıktı. Pele de.
Bir.
Evet. Arkadaşlar yani Pele büyük bir rol. Ben onu hafife almam. Pele büyük bir rol. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. İyi bir futbolcuydu eskiden. Mekanı cennet olsun tekrar. Derken Lucas Hernandez çıkıyor.
Ama adam, ama da buradan yazıyorsun bunu.
Arkasından Müller. İki Barcelona'da. Beynim durdu Bayern Münihli. Arkadaşlar futbolcu aile demeyin. Bayern Münihli olduklarını bilince kadar değilim yani. Bir anda beynim daldı diye. Kısaltmaları aynı ya. Bayern Münih'in de futbol kulüp Bayern Münih ya. Şeyin de öyle. Barcelona. Benim anlamadığım Barcelona'ya futbol kulüp diyorlar. Basketbol kulübü de var.
Acıdaş, bunun ismi var.
Kim çıkmış? Dur bekle dur. Aç onu. Otur otur otur. Evet arkadaşlar kim? Sergej Milinkovic. Dybala, Dybala, Dybala Kaka, Kaka, Kaka Leita, Kaka Leita. Arkadaşlar, Kral Dybala. Ah! Efsane kart. Az önce çıkardığı Bonucci'yi de çıkarmış. Ve son kartın kim çıkıyor son karttan? Dur ben göstereyim. Ters çevir böyle böyle bak böyle göstereceğim. Böyle. Di Maria arkasını çevir. Dur. Böyle göster. Evet arkadaşlar. Bu kart açılımı bu kadardı. Şimdi gelin sizlerle beraber kart yırtmaya geçelim.
Acıdaş, ne?
Evet arkadaşlar kart yırtımına geçtik. Öykü gel yırt. Yırt hadi. Yırt. Yırt ekrana göster. Yırt. Yırt de. Ben de göstereyim.
Ben göstereyim.
Sana da gösterelim. Beni de gösterelim.
Ben göstereyim.
Seni de gösterelim. Tamam gel beni de gösterelim.
Ben de göstereyim.
Yırttı o da. Sen seni gösterelim. Bunlar ay birleşik. Ay, daha doğrusu ayrı.
Yok.
Bak.
Ne diyor?
Şoka girdim. Aa, şoka mı girdin? Niye şoka girdin ya? Abime girseydin benim de lazımdı. Gösterelim.
Bağırma kız. Kim o? Darwin Núñez, Leva. Oo, Leva'yı unuttuk biz. Virgil. Virgil. E, ka- niye bağırıyorsun Öykü? Ah! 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 Arkadaşlar burayı ağır çekimde geldiği yeri iki defa falan göstereyim çünkü şımarma şımarma. Güzel kafalı şımarma. Evet arkadaşlar, kartlarımızı da yırttık. Videomuzu da çektik. Kart açılımını da yaptık. Aç, açılışı da yaptık. Geriye tek bir şey kaldı, kapanış.
Hadi bir daha açalım.
Evet arkadaşlar, kardeşimle beraber kapanışı yapıyoruz.
Hadi bir daha.
Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki kart açılımında sizlerle görüşürüz.
Tamam.
Bu beş beş part olacak. beş bölüm.
Hadi bir daha ne yapacağız?
beşinci bölümde final olacak. beşinci bölümde zaten çok oluyor.
Hadi bir daha ne yapacağız? Bir daha ne yapacağız? Hadi, hadi, hadi.
Ee,
Bu ne, bu ne yap?
ee, ben başka bir şey demek istemiyorum. Çok konuşmak istemiyorum. Videoyu bitirelim.